Asla vazgeçme serisinde bu soruyu görünce hocam ben havluyu attım bıraktım gidiyorum dedirtecek tarzda bir soru. Yani bu soruyu geçenlerde aslında Bilgi Sarmal denemesinin içerisinde de çözdüm ama bir daha çözmekte, bir daha bir daha anlatmakta fayda var. Belki o videoyu izlememiş olabilirsin, bu soruyu kaçırmış olabilirsin. Bu soruyu karşına çıkaracağım senin. Aşağıdaki şekilde O merkezli birim çember verilmiştir. Sağlam bir trigonometri sorusu söylemeden de etmeyelim. C E doğru parçasının x ekseni ile yaptığı pozitif yönlü açı alfa açısı kullanılarak tanımlanan yeni trigonometrik fonksiyonlar aşağıda belirtiliyor. F alfa E A şurası, G alfa da D E uzunluklarıyla gösteriliyor arkadaşlar. F alfanın G alfaya eşit olduğu anda alfa değeri ne olur? Alfa değeri için olduğu andaki alfa değeri için tanjant alfa ne olur? Trigonometrik denklem sorusu. Şimdi soruyu çözeceğim. Grafik üzerine yoğunlaşmam lazım. Ben o yüzden bir sonraki sayfada bunu grafikte daha iyi anlatabilmek adına grafiği büyüttüm, biraz karşına koydum. Biz şuraya F fonksiyonu dedik. Şuraya G fonksiyonu dedik. Önce o fonksiyonların değerlerini bulmalıyız. Yanlış mıyım? Peki nasıl bulacağız? Şöyle bir şey yapalım. Bu bir yarı çaptır. Yarı çapı çizdim. Burası da yarıçap. Burası da yarıçap. Burada nasıl bir üçgen var? İkizkenar üçgen var. Orası alfa ise burası da alfa mıdır? Alfadır. Burası nedir? iki alfadır. Kabul müyüz? Kabulüz. İki iç açının toplamı kendine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Peki ben neden böyle bir şey yapıyorum? Buradaki kırmızıyı trigonometrik bir şekilde ifade etmek istiyorsam illaki dik üçgen, illaki dik üçgen. Başka yolu varsa söyle. Dik üçgen olacak abi. Dik üçgene yoğunlaştım. Gelmeye başladım da etrafta dik üçgen yok. İndir buradan dikmeyi hocam. İndirdim oradan dikmeyi. Hocam biz şunu biliyoruz. Burası iki alfa ise eğer kosinüsün tanımı gereği burası kosinüs iki alfa. Buranın tamamı bir olduğu için şuradaki yeşil yerde bir eksi kosinüs iki alfa uzunluğunda mıdır? Evet. Peki yine şuradaki kosinüs iki pardon alfa iki alfanın tanımından ötürü şuraya ne yazacağım? Ben bunu yatayda yazamam ki ya, nasıl yazacağız onu? Şurada yazayım, onu çeviririm ben. Sinüs iki alfa uzunluğu neresidir biliyor musun? Dur bakayım döndürebilecek miyim? Vallahi dönüyor. Bak o sinüs iki alfa uzunluğu aynı zamanda neresidir? Şurası da sinüs iki alfa uzunluğudur. Buradaki dik kenarı buldum. Buradaki dik kenarı buldum. Şimdi bu üçgende ben artık bir şeyler bulurum dedim. Hipotenüs bana F alfayı verecektir. F alfa, alfa mıydı o verdikleri değer bize? Şeyde soruda verdikleri değer F alfaymış, tamam. F alfa dedim, eşittir dedim. Dik üçgenin kuralı gereği ne dersin? Dersin ki F kare alfa. Ya da diğer adıyla D E'nin kare, E A'nın karesi, özür dilerim. E A'nın karesi buradaki ifadelerin kareler toplamı. Diğeri biri nedir? Sin kare iki alfa. Diğeri nedir? bir eksi kosinüs kare iki alfa, karesi yok. Alfanın karesini alacağız. Benim altımda kalmadı değil mi? Kalmadı.
Devam ettim. A E'nin karesi eşittir. Bu ifadeyi aynen yazdım. Sin kare iki alfa. İkincisini açtım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Dedim ki bu arkadaşlar her zaman bir çıkar. Toplamları biliyorsun. bir bir daha ne yapar? iki yapar. A E'nin karesi eşittir iki eksi iki kosinüs iki alfa. Her tarafın karekökünü alırsam böyle bir şey bulurum A E değerini. Yani F alfa fonksiyonunu bulduk arkadaş, çok şükür. Tamam da yetmez. Bize G fonksiyonu da gerekiyor. Onu da bir dik üçgenin içine oturtmak zorundayım ki soru çözülebilsin. Şuradaki uzunluğu az önce yazmıştık. Ne yazmıştık? Kosinüs iki alfa. Şu uzunluğu az önce yazmıştık. Ne yazmıştık? Sinüs iki alfa. Şu uzunluğu şimdi yazabiliriz. Yarıçap bir olduğu için bir eksi sinüs iki alfa. Birim çember bir oradan geliyor. Devam ettim. Dedim ki şimdi artık D E'nin karesini bulabilirim. Neden? Burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgende hipotenüs yaparım. Uyuma. <laughs> Oo, gitti gözler kaydı şaşı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ya bunu çözmek o kadar zevkli ki. Artı dedim. Kosinüs kare iki alfa dedim. Biraz düzenledim. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesini aldım. Artı burada da yine kos kare iki alfa var. Dedim ki buranın cevabı bir. bir bir daha cevap ne yaptı? iki. iki eksi iki sinüs iki alfa dedim. Burası D E'nin karesi. Karesi gider, çat diye karekök gelir. Benim elimde bir değer daha var. Bakın A E uzunluğuyla D E uzunluğunu biz karekökler cinsinden yazdık. Bu arkadaş da kimmiş? G alfaymış çok şükür. Şimdi gel. Gel ne yapalım biliyor musun? Ne yapalım biliyor musun? Bir sonraki sayfaya geri dönelim. F alfa ile G alfa birbirine nedir dedi soru bize. F alfa ile G alfa birbirine eşittir hocam. Tamam. Biz şöyle bulmuştuk. iki eksi iki kosinüs iki alfa. Öyle mi bulmuştuk? İnsan ne bulduğunu da unutuyor bazen. iki kosinüs iki alfa eşittir. Kök içerisinde iki eksi iki sinüs iki alfa olarak bulduk. Her tarafın karesini aldım. Bu arkadaşlar gitti. Bunlar gitti. Eksiler gitti. Artılar gitti. Hocam bir şey kalmadı piyasada. Gel gel gel. Sinüs iki alfa. Bu arkadaşı çarpım olarak karşıya, bölüm olarak karşıya geçirdim. Burada bir kaldı. Dedim ki bu arkadaş nedir? Tanjant iki alfa. Süpersin. Tanjant iki alfa bir ise aslında o değer kaça eşittir? Tanjant kırk beşe eşittir. Bulduk. Neyi bulduk? Tanjant iki alfanın kırk beş. Kısaca iki alfanın kaç olduğunu bulduk. iki alfa eşittir kırk beş derece. Bazı arkadaşlar belki ezbere dahi biliyor olabilirler. Yani ben sana buradan desem ki tanjant alfa eşittir soru işareti ya da tanjant yirmi iki buçuk kaçtır? Yarım açı formüllerinden bulacağız. Sınav anında bilsen yazarsın ama bilmiyorsan mecbur benim gibi yazacaksın şimdi. Tanjant iki alfa ben de ezbere bilmiyorum.
Birinci, ikinci toplamı iki tane tanjant alfa, bir eksi tan kare alfa. Cevap kaç çıkacak? Tanjant kırk beş dereceden yani bir gelecek. Tanjant iki alfanın cevabı bir ise biz tanjant alfa istiyorsak bir gelecek. Devam ettim. Peki ne yapılabilir? İçler dışlar atılabilir burada. İçler dışlar atınca burası iki tanjant alfa eşittir bir eksi tanjant kare alfa. Çağır gel bakayım bunları bu tarafa. Siz gelin bakın bu tarafa. Gel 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 gel. Tanjant kare alfa artı iki tane tanjant alfa eksi bir olacak. Eksi bir eşittir sıfır. Dedim ki bu haliyle çarpanlarını ayırıp çözeceğim. De ayrılmıyor. Ayrılmıyorsa ne yaparım? Ayrılmak için ben ne yapalım biliyor musun? Terim ekler terim çıkarım. Buraya da iki eklerim, buraya da iki eklerim. İşte devreler orada yanar. Çünkü burası bir yapar. Orası bir yapınca burası bir tam kare ifade yapar. Yapma. Yaptı. Yaptı. Tanjant alfa artı birin karesi eşittir iki çıktı ya. Peki bunun iki tane cevabı vardır. Birincisi nedir? Tanjant alfa artı birin cevabı ya kök ikidir ya da tanjant alfa artı birin cevabı eksi kök ikidir. Tanjant alfayı arıyorduk biz. Ya kök iki eksi birdir ya da tanjant alfa eksi kök iki eksi birdir. Biz birinci bölgede tanjant iki alfanın pozitif olduğundan eminiz. O zaman bunu eleriz. Doğru cevap kesinlikle ama kesinlikle tanjant alfa için kök iki eksi birdir. O da doğru cevap da B seçeneğidir. Öyle çok yavaş da çözmedik. Gayet güzel çözdük yalnız. Bu soru tarzının en önemli noktalarından biri nedir arkadaşlar? Bu tarz soru sınavda geliyor. Her sene standart. Trigonometriden dört soru gelmeye başladı. Standarta bağladı Ö S Y M. Dedi ki türev, limit, integral dörder soru on altı, dört tane de inte, türev, trigonometri etti mi sana yirmi soru? yirmi soruluk bir alanından bahsediyorum. Yani sınavın yarısı matematik sınavının. Bu tarz bir soru geliyor trigonometride. Diklikleri indirmeden bu sorular çözülmüyor arkadaşlar. O diklikler inecek, bu sorular çözülecek, o üniversitelerin kapılarından içeri girilecek. Diyelim, bağlayalım. Asla vazgeçme devam edecek.